Herkese İstanbul-Antalya arasındaki yoldan merhaba. Şu an Bursa'dayım. Osman Gazi Köprüsü'nü az önce geride bıraktım. Bir dinlenme tesisine girdim ve bu çekime başladım. İstanbul'da çekime başlayamadım çünkü inanılmaz bir sağanak var. Şimşekli, gök gürültülü bir yağmur var. O yüzden aracı anca burada durup bir çekme fırsatı elde ettim. Bu arada şu an İstanbul-Antalya rotasını yapıyorum ancak hava çok kötü olduğu için aracın sürüş çekimini, teknik özellik anlatımını Antalya-İstanbul rotasında gerçekleştireceğim. Şu an sadece İstanbul'dan bazı özel eşyamı Antalya'daki evime götürmekte olduğum için size aracın biraz doldurulmuş halini göstermek istiyorum. Aracımız ne? Toyota Proace City. Hemen şöyle arkasına dönelim. Bildiğiniz gibi PSA grubunda Peugeot Rifter, Opel Combo, Citroen Berlingo 3 kuzen olarak üretime başlamıştı. Daha sonra global anlamda ortak değiller ama proje bazlı ortaklık çerçevesinde Toyota Proace City'de bu 3 kuzene eklenmişti. Dördüncü versiyon olarak satışa sunulmuştu. Önümde gördüğünüz kargo versiyonu. Daha önce binek versiyonunu da çekmiştim ve Anamur Medya YouTube kanalında yayınlamıştım. Aracımızı şöyle bir gösterdikten sonra hemen kısaca bazı yükleme özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çift sürgülü kapı var. Bir tanesini şu şekilde açtım. Diğerini de şuradan hemen açayım sizlere. Bu tabii yüklemede çok kolaylık sağlıyor. Çift sürgülü kapı şu şekilde göstereyim. Bir de tabii ki arka taraf komple açılıyor. Hem isterseniz buraya kadar, şunu da bir açayım. Şöyle. Ama daha da geniş açılsın istiyorsanız bakın şurayı şöyle boşa aldıktan sonra şöyle de açabiliyorsunuz. Tabii ki bunda da aynı fonksiyon var. Şu şekilde isterseniz böyle bir yükleme alanı da elde edebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben eski evimden Antalya'daki yeni evime bazı kitaplarımı, dergilerimi ve tabii ki birkaç gün kaldım orada, bavulumu götürmek üzere yola çıktım. Burayı tabii ki çok daha fazla doldurabilirsiniz. Teknik özelliklerini verirken söyleyeceğim. Ama şimdiden belirteyim, 2 euro palet alabiliyor. Evet, şimdi ben yola tekrar devam etmek için şu kapıları, önce şunu, sonra bunu bu şekilde kapatıyorum. Sonra bu, sonra bu. Daha sonra da tabii ki sürgülü kapılar. Bir bunu, bir de diğerini kapattıktan sonra yola çıkıyorum. Dediğim gibi sürüş ve teknik özellik kısmını bu videonun Antalya-İstanbul etabında gerçekleştireceğim.
Antalya'ya gelip birkaç gün geçirdikten sonra videonun başında da söylediğim gibi videonun bu kısmını Antalya-İstanbul rotasını yaparken çekiyorum. İsterseniz önce aracın teknik özelliklerinden bahsedeyim. 1.5 litrelik 4 silindirli turbo dizel motor var. Bu motor 3500 devir dakikada 100 beygir güç ve 1750 devir dakikada 250 Nm tork üretiyor. Önden çekişli olan bu araç 5 ileri manuel şanzımanla kumanda ediliyor. Aracın maksimum hızı saatte 164 km, 0-100 hızlanma süresi ise 11.5 saniye. Fabrika verisi yakıt tüketimi son derece düşük. Ortalama 4.1 litre bölü 100 kilometre yakıt tüketiyor. Ben her testimizde olduğu gibi bu testin de sonunda kendi test tüketimimi sizlere sunacağım. Karbondioksit salımı ise 108 gram bölü kilometre. Aracın boş ağırlığı 1426 kilo. Araçta sürücü hayli yükseğe konumlandırılmış durumda. Ayrıca devasa diyebileceğim camlar sayesinde kesintisiz çok geniş bir görüş açısı söz konusu. Aynalar da yeterli büyüklükte. Aynalar derken sadece dış dikiz aynaları var. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir iç dikiz aynası bulunmuyor. Çünkü kapalı kasa bir kamyonet olduğu için zaten buradan baksanız arkadaki metali göreceksiniz. Arkada herhangi bir cam yer almıyor. Keşke tabii ki dış dikiz aynalarında kör nokta uyarı sistemi bulunsaydı ya da aynalar çift açılı olsaydı. Bunlar olmadığı için kör nokta problemi var. Biraz şöyle dönüşlerde şöyle yapıp aynada kendiniz ekstra bir açı yaratmak zorundasınız. Ayrıca omuz üstünden sola doğru bakmak zorundasınız. Sola doğru dönüşlerde ya da sol şeride geçişlerde. Önümdeki ekranlarda dijitallik oranı hayli düşük. Sadece önümdeki ekranın bir kısmında dijital bir ekran var ve burada da şöyle çok sınırlı, sadece saati ve açtığınızda radyoyu gösteren bir ekran söz konusu. Onu iç mekan incelemesinde size göstereceğim. Şuradaki siperlik sayesinde parlama yapmayan başarılı bir ekran. Tüm bilgileri size yarı analog yarı dijital şekilde veriyor. Direksiyon simidi 3 kollu, gördüğünüz gibi herhangi bir kumanda birimine yer verilmemiş durumda. Sadece şurada sağ arkada ses açıp kapatmaya ve radyo kanalları arasında geçiş yapmaya imkan veren bir kumanda birimi yer alıyor. Sadece kısa farlarda otomatik özellik var. Uzun farlarda ve sileceklerde otomatik özellik bulunmuyor. Dörtlü flaşör düğmesinin yeri çok güzel. Benim istediğim tip hem ortaya hem de büyük bir düğme olarak konumlandırılmış durumda. Kullanımı son derece kolay. Tek bölgeli manuel bir klimaya yer verilmiş durumda. Yani biraz afaki olarak ayar yapıyorsunuz ama Kendinize uygun sıcaklığı, soğukluğu ayarlamanız mümkün oluyor. Az önce söylediğim gibi iç dikiz aynası bulunmuyor. Eğer bulunsaydı bile arkada görecek bir şey yoktu. Ve burada renkli, dokunmatik, büyükçe bir ekran da olmadığı için geri görüş kamerası da maalesef yer almıyor araçta. Zaten alsaydı bile gösterilebilecek bir ekran yoktu. O yüzden arka park sensörüne yer verilmiş durumda. O da biraz günü kurtarmaya yetiyor. O da olmasaydı çok kötü olurdu açıkçası. Bu arada bu araç Türkiye'de iki donanımla satılıyor. Vision ve Dream. Vision'ın fiyatı 407 bin lira. Dream, bu benim kullanmakta olduğum aracın fiyatı ise 427.700 lira. Bu çekimi Ağustos ayının son haftasında gerçekleştiriyorum. Toyota Proace City Cargo'nun önünde hava soğutmalı disk, arkasında ise disk frenlere yer verilmiş durumda. Önde MacPherson, arkada burulma kirişli sabit tip süspansiyon yer alıyor. Aracın istihap haddi yaklaşık 900 kilogram, buna sürücü dahil. Sürücüyü normalde 75 kilo sayıyorlar. Yani 825 kilo yükleyebilirsiniz arka kısma. Arka kısmı tabi boşken de göstereceğim ama 4.4 metreküp bir hacim var orada. Videonun başında söylediğim üzere 2 adet Euro palet sığıyor. Şimdi aracın dış tasarımını ve iç mekanını inceleyelim. Şöyle bir ayçiçeği tarlasının yanında durdum. Ama ayçiçeklerinin artık vakti geçmiş. Bir ticari araç için son derece modern, şık, albenili bir ön tasarım var Toyota Proace City Cargo'da. Çelik jantlar var. 16 inçlik lastikler sarılı jantlara. Siyah dış dikiz aynaları ve siyah yan koruma plastikleri var. Şuradan hemen hem depo kapağını hem de AdBlue katkısının kapağını göstereyim sizlere. Depo 53 litre kapasiteye sahip. Tabii ki motorin kullanıyorsunuz. Şöyle arka tasarıma da bir bakalım. Tabii ki öndeki sürücü mali ve ön yolcu malinin dışında hiçbir yerde cam yok. Bir de boşken göstereyim aracın arka tarafını sizlere. Daha önce İstanbul-Antalya rotasını yaparken bir takım eşyam vardı. Şu an sadece bir sırt çantam ve bir bavulum var. Buranın 4.4 metreküp hacme sahip olduğunu söylemiştim. Son derece kullanışlı. Tabii ki her yerde sabitleme kancaları var ve bir de size sürpriz var, onu göstereceğim şimdi. Eğer bu uzunluk size yetmezse orayı arttırabiliyorsunuz. Hemen nasıl arttırıldığını göstereyim sizlere. Akıllı kargo özelliği sayesinde buradaki koltuk öne katlanıyor ve ardından Burası şu şekilde açılabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadan göstereyim, daha güzel olacak. Buradaki uzunluk arttı. Çok daha uzun bir malzeme yükleyebilirsiniz. Son derece kullanışlı bir özellik. Evet, burayı artık şöyle kapatalım. Bunların daha da fazla açıyla açılabildiğini söylemiştim. Ayrıca içeriden açılma fonksiyonu da var. O da güzel bir özellik. Çift sürgülü kapı olması da tabii güzel özelliklerden bir diğeri. Şurayı tekrar kapatayım. Burası boş olduğu için sesim yankı yapıyor. Daha sonra şu sürgülü kapıyı kapatıp şuradaki koltuğu da tekrar eski konumuna getireyim. Bir diğer özellik de buradaki koltukla alakalı. Onu da öne katlayabiliyorsunuz ve burada bir masa elde ediyorsunuz. Daha önce karavan çekmiştik. O karavanda da böyle bir masa vardı. Ona benziyor adeta. Gayet fonksiyonel. Ayrıca burayı kol dayama olarak da böyle açıkken kullanabilirsiniz tabii ki. Bu arada 3 kişilik bir araç olduğunu belirtmem gerekiyor. Sürücünün yanında 2 adet kafalığa ve 2 bağımsız emniyet kemerine sahip koltuk var. Ancak şurada oturan kişinin tabii ki bacağı biraz rahatsız olacaktır. Şöyle çapraz uzatması gerekiyor. Buraya gelecek olursak bir adet bardaklık, bir havalandırma kanalı var. Şurada bir kapaklı torpido, son derece büyük. Yani bir laptop bile sığabilir buraya, dizüstü bilgisayar. Burada açık, burada da yine açık olmak üzere 2 adet eşya gözü var. Burada da çok güzel bir özellik. 220 voltluk bir priz var. Burada yani telefondan bilgisayara birçok şeyi şarj edebilirsiniz. Kapı içi cepleri son derece büyük gördüğünüz gibi. Şimdi sürücü tarafına geleyim. Tekrar şöyle bir ön tasarımı size gösterdikten sonra hatta bir farları yakayım. Öyle de bir göstereyim. Sinyal de vereyim. Hangisi nerede yanıyor görelim. Şu an sadece gündüz farları yanıyor. Evet, farları yaktım. Farlar da şu şekilde yanıyor. Sinyal de verdim. Sinyaller şurada da var. Ve sadece arkada sis farı var. Farlar yanarken şöyle gözüküyor. Sis farı da gördüğünüz gibi şurada solda. Sol sinyal verdim. O da şurada yanıyor. Tekrar onları kapatıp kokpit incelemesine geçelim. Sinyali kapatayım. Daha sonra hem sis farını kapatayım hem de farı oto konumuna alayım. Şu kapı içini bir de buradan göstereyim sizlere. Son derece fonksiyonel birçok eşya gözü var. Ön camlar tabii ki başka cam yok. Elektrikli. Buradan kargo bölümünü kilitleyebiliyorsunuz. Şu an kapı açık olduğu için kilitlenmedi. Aynalar elektrikli olarak ayarlanıyor ancak katlanma fonksiyonu yok. Siz istediğinizde şu şekilde manuel olarak katlayabilirsiniz. Şöyle az yer kaplaması için mesela bir yerden geçerken ya da park ettiğinizde kendiniz katlayabilirsiniz. 3 pedal var tabii ki manuel şanzımanlı bir araç olduğu için. Motoru bir görelim. Motor kaputu buradan açılıyor.
Amortisörlü sistem yok. Ben daha önce silecek suyu koyduğum için biliyorum. Şu şekilde bir motor. Bir sesini dinleyelim. 1.5 litrelik turbo dizel motor olduğunu söylemiştim. Kaput içinde yalıtım malzemesi yer almıyor. Tekrar iç mekana dönecek olursak, ekranlardan sürüş sırasında bahsetmiştim. Ama şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Tam önümde ortasında bir küçük dijital ekran olan, geneli analog diyebileceğimiz bir ekran var. Görevini layıkıyla yapıyor. Burada da bir bardaklığa yer verilmiş durumda. Burada start stop'un açma kapama tuşu ve far yükseklik ayarı düğmesi yer alıyor. Direksiyon simidini bu açıdan da göstereyim. Şuradaki ekrana da bir bakalım. 27 Ağustos Cumartesi günü bu çekimi gerçekleştiriyorum. Buradaki düğmelerin şu hariç hepsi dokunmatik. Şu menüye bastığınızda gördüğünüz gibi yol bilgisayarı, bağlantılar, kişiselleştirme, konfigürasyon, radyo ve telefon gibi ayarlar çıkıyor. Bu düğmeler dokunmatik. Bu ise hem basmalı hem de çevirmeli bir düğme. Alt tarafta havalandırma kanalları, benim sevdiğim tip söylemiştim. Dörtlü flaşör düğmesi ve merkezi kilit düğmesi yer alıyor. Burada açık bir eşya gözü var. O da son derece faydalı. Burada tabii ki Advanced Grip Control bu araçta yok. Olsaydı burada o olacaktı. Ben burayı bozuk paralık olarak kullanıyorum. ESP açma kapama tuşu var. Elektronik park frenine yer verilmiş durumda. 5 ileri manuel şanzıman olduğunu söylemiştim. Vites geçişleri biraz kemikli ama keyifli. Yani zevkli vites değiştirebiliyorsunuz. Klima sanki manuelmiş gibi gözüküyor ancak manuel değil. Gördüğünüz gibi şurada nokta atışı ayar yapabiliyorsunuz. 19, 20, 21 gibi şu şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Sanki elektronikmiş gibi. Burada da 6 adet fan hızı yer alıyor. Ayrıca dış dikiz aynalarında buğu çözme özelliği olduğunu da belirteyim. Siperliklere bakacak olursak aynaya sahip olmayan burada bir kart koyma yeri olan bir siperlik var. Sürücü tarafında, yolcu tarafında da aynısından yer alıyor. Tutamaklar sabit, fonksiyonel. Bazen şöyle kolunuzu dinlendirebiliyorsunuz ve şu açıdan çekmek istiyorum. Burada raf şeklinde çok güzel bir eşya gözü yer alıyor. Tavandaki aydınlatmalara bakalım. Şu şekilde çalıştırabiliyorsunuz. SOS sistemi de yer alıyor araçta. Aracın klimasından bahsedecek olursak buradaki hacim son derece küçük olduğu için sonuçta sadece burada 3 kişilik bir alan var. Hava arkaya sirkülasyon yapmıyor, arkaya gitmiyor. O yüzden yaptığınız klima ayarı kısa sürede buradaki hacmi ısıtıyor ya da soğutuyor. O da güzel özelliklerden bir tanesi.
Buradaki koltuklar kumaş, terleme yapmıyor ve uzun yolda da çok fazla yormadı açıkçası. Direksiyon simidi eskiden ticari araçlarda ya da hafif ticari araçlarda çok sert olurdu. Bu araçta yani binek otomobilleri aratmıyor aslında. Gayet güzel. Yani park manevraları olsun, dönüşler olsun son derece fonksiyonel bir direksiyon simidine yer verilmiş durumda. Burada bir eşya gözü var. Ben oraya gözlüğümü ve telefonumu koydum. Kablosuz şarj imkanı yer almıyor. Burada bir adet USB girişine yer verilmiş ve dediğim gibi şurada 220 voltluk giriş yer alıyor. Alt tarafta ise bir adet 12 voltluk girişe yer verilmiş. Test aracında kauçuk paspaslar var. Benim sevdiğim tip, kolay temizleniyor. Evet, isterseniz şimdi tekrar yola devam edelim. Az bir yolum kaldı ve yavaş yavaş videonun da sonuna geliyoruz. Birkaç bilgi daha vermek istiyorum sizlere. 4.4 metreküp olduğunu söylemiştim. Onu 4400 litre olarak da bagaj hacmi olarak ifade edebiliriz. Aracın uzunluğu ise 4753 milimetre. Yani 4,5 metre ile 5 metre arasında uzunluğa sahip bir araç. Vision ve Dream olmak üzere iki farklı donanımla satılıyor. Vision'a ek olarak Dream'de neler var? Şimdi onları saymak istiyorum sizlere. Arka park sensörü, sürgülü sol yan kapı. Demek ki Vision'da sadece sağda sürgülü yan kapı var. Elektronik park freni, akıllı kargo, onu göstermiştim. Artı 1.3 metre uzunluk sağlıyor size yükleme alanında. Katlanan masa olan ön yolcu koltuğu, onu da biraz önce size gösterdim. Ve text özellikli LCD ekran. Diğerinde yani Vision donanımında text özelliği bulunmuyor buradaki LCD ekranda. Onun yerine piktogram adlı bir özellik var. Bir de isterseniz aracın yalıtım ve performans konularından bahsedeyim. Yalıtım yani bir hafif ticari araçtan beklendiği üzere çok üst seviyede değil. Yani saatte 110-120 kilometre hızları aştıktan sonra yani bol miktarda yol, rüzgar ve lastik gürültüsü giriyor. Hatta rüzgarın fazla olduğu bir gün kullanıyorsanız böyle ıslık bile çalıyor cam fitillerinin arasından maalesef. Ayrıca böyle tırtıklı yerlerden geçerken arka kargo bölümünden de metalik sesler geliyor. Buna zaten hafif ticari araç kullanıcıları alışmış durumdalar. Performans konusunda ise görüşlerim olumlu. Yani 100 beygir güç ve 250 Nm tork kağıt üzerinde çok fazla şey ifade etmese de ben bu araçla dik rampaları da çıktım. Çeyreğini arka bölümün doldurup uzun yolda yaptım. Yani herhangi bir çekiş problemi yaşamadım açıkçası.
Birazdan videonun kapanışında da sizlere yakıt tüketimi verisini sunacağım. 1195 kilometrenin raporunu sizlere şimdi sunmak istiyorum. Ortalama hızım saatte 80 kilometre olmuş ve yakıt tüketimi gayet başarılı bence. 4.8 litre bölü 100 kilometre. Start stop her zaman aktifti. Zaten manuel şanzımanlı, herhangi bir sürüş modu olmayan bir araç kullandım. Klima her zaman çalışıyordu. Böylece bir videonun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.